Ateş atı yılı, kader mi, lanet mi? Bazıları onlara seçilmiş ruhlar diyor. Bazıları ise kontrol edilemez bir fırtına. Çin astrolojisinin altmış yıllık döngüsünde öyle bir yıl var ki, o yıl doğanların kaderinin hem çok parlak hem de çok zorlu olduğu söylenir. Evet, bugün efsanevi ateş atı yılından bahsediyoruz. Hazırsanız bu yakıcı enerjinin sırlarını beraber keşfedelim. Çin takvimine göre her yıl bir hayvan ve bir elementle temsil edilir. At burcu zaten özgürlüğü ve hızı temsil ederken ona ateş elementi eşlik ettiğinde ortaya durdurulamaz bir güç çıkar. Ateş atı yılı her altmış yılda bir gerçekleşir. En son bin dokuz yüz altmış altıda yaşandı. Bir sonrakini ise iki bin yirmi altı yılında karşılayacağız. Peki bir ateş atını nasıl tanırsınız? Asidirler. Kimsenin boyunduruğu altına girmeyi sevmezler. Tutkuludurlar. Bir şeye inandıklarında dünyayı yakabilirler. Zekidirler, çok hızlı düşünür ve hızlı karar verirler. Zorlukları, sabırsızlık ve bazen çevrelerine zarar verebilecek kadar yoğun bir öfke. Asya kültüründe, özellikle Japonya'da geçmişte ateş atı yılında doğan kadınların çok hırslı ve yönetilemez olduğuna dair batıl inançlar vardı. Hatta bu yüzden bin dokuz yüz altmış altı yılında doğum oranlarında ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Ama modern dünyada biz bu enerjiyi liderlik ve değişim gücü olarak görüyoruz. Pek yakında iki bin yirmi altıda tekrar bir ateş atı yılına gireceğiz. Bu dönem dünya genelinde büyük toplumsal değişimlerin, teknolojik devrimlerin ve eskiyi yakıp yeniye yer açan olayların habercisi olabilir. Kendi hayatınızda da büyük adımlar atmak için bu enerjiyi kullanmaya hazır mısınız? Siz de çevrenizde bin dokuz yüz altmış altı doğumlu birini tanıyor musunuz? Ya da kendinizi bir ateş atı gibi hissediyor musunuz? Kısaca bin dokuz yüz altmış altı yılına bir göz atalım. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış altı hüzün ve atılım. Türkiye bu yıl hem siyasi değişimlerle çalkalandı hem de büyük bir doğal afetle sarsıldı. Varto depremi on dokuz Ağustos'ta Muş, Varto'da meydana gelen altı nokta dokuz büyüklüğündeki depremde yaklaşık iki bin dört yüz vatandaşımızı kaybettik. Bu dönemin en büyük trajedilerinden biriydi. Cemal Gürsel'in vefatı, Türkiye'nin dördüncü Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel hayatını kaybetti. Erzurum Kışla yangını. Bir kışlada çıkan yangında altmış altı askerimiz şehit oldu. Bu olay tüm Türkiye'yi yasa boğdu. İlk Türk otomobili Anadol on dokuz Aralık'ta seri üretimine başlanan ilk Türk otomobili Anadol satışa sunuldu. Bu, sanayimiz için dev bir adımdı. Keban Barajı'nın temeli, Türkiye'nin en büyük enerji projelerinden biri olan Keban Barajı'nın temeli bu yıl atıldı. Spor başarıları, güreş milli takımımız Kanada'daki Dünya Şampiyonası'nda birinci oldu. Beşiktaş ise lig şampiyonu oldu. bin dokuz yüz altmış altı yılında yaşananlara bir yandan Anadolu'da yollara düşüyoruz, bir yandan Ay'a ilk kez yumuşak iniş yapıyoruz. Ama aynı zamanda Varto depremiyle sarsılıyoruz. İşte ateş atı budur. Hem yakıcıdır hem de önündeki tüm engelleri yıkan bir hızdır. Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.